Allah bizim cennete ve cehenneme gireceğimizi biliyor. Neden bizi imtihan ediyor? Arkadaşlar, burada gözden kaçırdığımız bir şey var. Allah Teala bizim hangimizin cennete, hangimizin cehenneme gideceğini biliyor. Evet. Ama biz bilmiyoruz. Yani şöyle bir ön kabule dayalı bir itirazdır bu. Ben cehenneme gideceksem buradaki varlığımın anlamı ne? Çalışmamın, ibadet etmemin anlamı ne? Ya da ben cennete gideceksem niye bu kadar şey yapıyorum ki? Sonuçta gideceğim cennete. Namazdı, oruçtu, bilmem neydi, harama bakma, bilmem ne, faiz yeme, içki içme. Ben sonunda cennete gideceksem bunları da yaparak giderim arkadaş. Tamam da sen nereye gideceğini nereden biliyorsun? Allah Teala'nın senin akıbetin hakkında, öldükten sonra nereye gideceğin hakkında Cenab-ı Hakk'ın ne bildiğini sen bilmiyorsun. Dolayısıyla sana düşen çalışıp didinip doğru yolda ilerlemektir. Doğruları yapmak, yanlışlardan uzak durmaktır. Bunu yaptığın zaman cennete gittiğinde ha diyeceksin, Cenab-ı Hakk'ın benim için bildiği buymuş demek ki. Ben amel edip cennete gidecekmişim. Öbürü de Allah korusun o ihtimalde aynı şekilde varittir. Peki bizi neden imtihan ediyor? Allah Teala delilsiz, ispatsız, şahitsiz, gerekçesiz iş yapmıyor. لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَ ve yahya men hayya an beyyine. Yani helak olacak olan bir delil, kat'i bir beyine, hüccet ile helak olacak. İhya olan da aynı şekilde bir beyine ile, delil ve kesin hüccet ile ihya olacak. Dolayısıyla Allah Teala bizi, insanları cennete ya da cehenneme gönderirken bizim buradaki amellerimizi yazan meleklerin o amel defterlerini koyacak önümüze. O bir bürhandır işte, beyinedir. Sen şu ameli işledin, bak şu tarihte, şu saatte şunu yaptın ve ikra kitabek denecek. Hadi al defterini, kitabını oku, bak neler yaptın sen. İnsan da bakacak, diyecek ki ya benim bile unuttuğum şeyler var burada. En ince detaylarına kadar yazılmış bu. İşte bu beyine. Sen orada önüne konacak olan bu amel defterinde, amel defterini sen amellerinle dolduruyorsun. Dolayısıyla amellerin orada senin önüne konacak. Azaların sana şahitlik edecek. El yevme nahtimu ala efvahihim ve tukallimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. O gün onların dilleri susturulacak, elleri konuşturulacak, konuşacak, ayakları da şahitlik edecek.
Burada kimin gerçek anlamda insaniyet değerleri istikametinde yaşadığını, kimin varoluş amacı istikametinde o amaca uyacak bir hayat yaşadığını Cenab-ı Hak kendi amellerimiz üzerinden bize gösterecek ve diyecek ki bak sen bunları, bunları, bunları yaptın, gideceğin yer burasıdır. Öbürüne de diyecek sen şunları, şunları, şunları yaptın, gideceğin yer şurasıdır. Dolayısıyla bu arkadaşlar bizim ahirette hesaba çekilirken bizi bağlayacak deliller olması bakımındandır. Ha diyeceksiniz peki böyle insana irade verilmiş, iyiye de kullanıyor, kötüye de kullanıyor. Bu olmasın mıydı? Arkadaşlar insanın üstünlüğü, fazileti, erdemi, kıymeti burada zaten. İnsan bütün varlıklardan üstün. Neden üstün? Çünkü insanda irade var. Dilerse iradesini doğru istikamette kullanıyor. Heveslerini, hevalarını, arzularını, nefsaniyetini, şeytaniyetini gemliyor, terbiye ediyor ve sırat-ı müstakim üzere gidiyor. Dilerse bunların zebunu oluyor ve cehennem istikametinde gidiyor. İnsanın iradeli varlık olması onu anlamlı kılıyor. Dolayısıyla imtihan esprisi de burada gizli zaten. İradeli bir varlık olmasa insan imtihan edilmezdi ki. Melekler imtihan edilmiyor. İradeli varlıklar imtihan ediliyor. Anlamları, değerleri de iradelerinden geliyor. Mesele böyle. Öldükten sonra dirileceksek neden ölüyoruz? Muhakeme için. İyiler mükafatlarını görsün, kötüler cezalarını çeksin diye. Orada bir ebedi, ölümsüz, sonsuz hayat var. Biz şu fizik varlığımızla böyle bir hayat yaşayamayız. Bizim şu dünyadaki neşetimiz, bu dünyadaki hilkatimiz ebedi hayat yaşamaya uygun değil. Doğuyoruz, büyüyoruz, gelişiyoruz, gerilemeye başlıyoruz ve ölüyoruz. Dolayısıyla buradaki bu varlık formatı ahiretteki ebedi, sonsuz hayata uygun değil. Orada yeni bir neşetle, Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle yeni bir varoluş formatında var olacağız. İşte o ebedi hayat yaşamaya elverişli bir format olacak. O bedenler ebeden yaşayacak. Cehennemde de, cennette de. Onun için diriltiliyoruz. Hesap vereceğiz, mahkeme olacak. Zerre kadar iyilikte, zerre kadar kötülükte karşılığını görecek. Ondan sonra herkes ebedi hayatına, ebedi gideceği mekana, meskene gidecek.